Bugün kanalımızın eski serilerinden olan yeni saklambaç modunu oynayacağız. Bilen bilir zaten ama bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Klasik sokakta oynadığımız saklambaça benziyor. Arabalar haritanın belli köşelerine saklanıyor. Ben de haritayı kapatıp onları bulmaya çalışıyorum. En son saklambaç videosu bir yıl önce gelmişti. O yüzden arada bir gelen bir seri. Bunun için videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Eğer beğenmezseniz de sizi saklandığınız yerden bulurum. Kapatsana lan. Ha tamam. Kuralları falan anlatacağım. Ama öncelikle direkt oyunumuza geçelim ve ekiple beraber buluşalım. Evet, ekibi topladım. Herkes karşımda ve herkes birazdan beş dakika içerisinde bir yere saklanacak. Harita sınırları içerisinde saklanmanız lazım. Bunu unutmayın. Harita sınırlarını aşmak yok. Diskalifiye olursunuz. Onun dışında hareket etmek yasak. Süre bitince. Bunu da unutmayın. Emin hepinizi gözetleyecek zaten. Emin neredesin? Trafik polisim benim. Ha geliyor. Evet. Emin'e herhangi bir kural ihlalinde diskalifiye edecek ve odadan atacak. Bir saat içerisinde sizi bulmaya çalışıyorum. Eğer bir kişi dahi kalırsa bulamazsam siz kazanıyorsunuz ama bulursam hepinizi ben kazanıyorum. Güzel bir çarkımız var. Joker haklarımız var. Bunlardan bahsedeceğim. Her beş on dakikada bir bir çark çevireceğim. Ya karşıma iyi bir şey çıkacak ya da kötü bir şey çıkacak. Çok güzel maddeler var. Hepsine bakacağız. Ben biraz bu konularda şanssızımdır. Bakalım nasıl olacak. Evet. Ekip hazır mısınız? Konuşun bakayım.
Hazırız.
Hazırız.
Evet, hazırız.
Hazırız.
Aynı anda üç, iki, bir.
Hazırız.
Hazırız. Dur lan, gitmeyin daha.
Hazırız.
Evet, burada bir tane abone ol arabamız var. Abone olun. Abone olun demişken şu anda dört yüz bin aboneyiz. Herkese teşekkür ederim. Onun dışında o zaman artık beş dakikalık saklanma süreniz başladı. Render mesafesini de kapattım. Yürü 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 yürü. Hadi bakalım herkes gitsin. Bilerek küçük araba alan var. Otobüs alan var. Varsa tabii.
Var abi otobüs.
Tamamdır. Güzel yerlere saklanın. Biz bunun bir bölümünü çektik ama teknik aksaklıklardan dolayı maalesef iptal etmek zorunda kaldık. Evet, bu arada haritayı kapatmayı unutmuşum. Evet, şimdi haritayı kapatıyorum. Bunu biraz daha önce yapacaktım ama sıkıntı yok. Buradan haritayı bir gizliyoruz. Kaydediyoruz. Artık hiçbir şekilde hiçbir yeri görmüyorum. Bakın önümü dahi göremiyorum ama bunu birazdan açacağım. beş dakika boyunca arkadaşlar saklanacak. Biz Emin'le şöyle yan yana duralım. Emin, bu arada yeni yaptığım plaka nasıl?
Abi çok güzel olmuş. Harika olmuş. <laughs>
Eyvallah. Şöyle sizlere de göstereyim. Baya böyle havalı, kılıçlı mılıçlı bir şey düşündüm.
Abi arkadaş bir yerde sıkışmıştı, ona destek olabilir miyim?
Tabi tabi.
Arkasından git.
Daha beş dakikalık süre dolmadı. Size tavsiye farklı yerlere saklanın arkadaşlar. Takım olarak bir saat dayanmanız gerekiyor. O yüzden yani herkes farklı yerlere saklanırsa sizin için daha rahat, daha iyi olur. İptal edilen videoda çok iyi yerlere saklanmışlar bu arada bazı kişiler. Bazı kişiler N P C taklidi falan yapmış. Ama bu sefer biraz da uyanığım. Sıkıntı olmayacak. Hepsini sobeleyeceğim.
Bir tane basıyorum bu şekilde. Çıkan şeyi yapıyoruz. Mesela ne çıkacak? Render mesafesini fulle beş dakika boyunca. Mesela güzel bir şey çıktı. Kötü bir şey çıkabilir, iyi bir şey çıkabilir. Baya bir burada jokerlerimiz var. İnşallah iyi şeyler çıkar. Evet arkadaşlar.
Görmez görmez değil.
Evet arkadaşlar, son saniyeleriniz. Süre bitti.
Hareket edemez.
Zaten söyleme.
Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti.
Hareket etme.
Hareket etmek yok.
Tamam. Etmiyorum tamam.
Herkes kalıyor. Tamam. O zaman render ayarını ortaya çekiyorum. Tamam. Artık başlayabiliriz. Evet. Bakalım. Süremiz başladı. Bir saatlik süreyi buradan takip edebilirsiniz. Bulunan kişileri de buradan takip edebilirsiniz. Şu anda on iki kişi bulmam gerekiyor. Evet. Öncelikle ben yukarıdan bir başlayalım şöyle. Bölge bölge tarama yapacağım. Bölge bölge tarama yapacağım için öncelikle şöyle bir basit yerlerden başlayalım. Mesela bunun içine biri girmiş midir? Şöyle bir bakayım. <laughs> Çok basit oldu. Oba! Hayda! Merhaba efendim. Şöyle, bu arada size bir tavsiye, yan koltuğa binin araçlarınızın. Ben isimlerinizi görmeyeyim. Evet, Nelek'i yakaladık. Bir kişi elendi. Bir kişiyi bulduk. Hadi bakalım devam. Tamam. Basit bir yere saklanmış. Hemen geldik bulduk. Ee, otoparka sonra gideceğim. Otopark çünkü biliyorsunuz çok karma karışık. İçerisine girdim mi ka- kaybolacağım.
Abi gelme.
Merak etme, gelmiyorum, merak etme. Şöyle yukarılara falan gidelim. Bu arada gözümün önünden geçer. Ben fark etmem. Yorumlarda yazarsınız dakikasıyla beraber. Şöyle bir pazara gidelim mi ya? Bir pazarın içini bir şöyle bir ilk başta bir gezelim. Ya ben, ya ben saklanıyorsam mesela bir pazarın içine şöyle bir girerim.
Abi gelme.
Bir bakarım. Derim.
Yok abi pazar boş ya. Pazar boş boş.
Şöyle bir bakalım ya. Emin olalım şimdi. Smart falan bu arada çok tehlikeli. Küçücük olduğu için mesela şu aralara falan girse haberim bile olmayacak. Herkes pazar kolay lokma deyip pazara saklanmadı mı acaba? Tamam. Pazar bölgesini tamamen temizlediğimizi düşünüyorum ben. Bir daha bir uğrarım. Çok detaylı bakmaya gerek yok. Pazar çok önemli değil. Şöyle bir yanındaki bir petrole girelim bakalım. Şöyle arkalarında, yanlarında, içerilerde falan var mı birileri? Kimse var mı? Bu arada N P C araçlara da dikkat etmem gerekiyor. Ya bunlardan herhangi birini taklit ediyor da olabilir. Mesela gelse şöyle aracını koysa ve rengini de N P C arabalar gibi yapsa hiç haberim bile olmaz. Önceki saklambaçlardan tecrübem genelde şunun arkasında birileri oluyor. Şöyle şunun arkasında şöyle bir gez geçelim bakalım. Selamun aleyküm. Burada birini görebiliyor muyum? İnşallah bu arada bug kullanmamışsınızdır. Böyle garip yerlere girmemişsinizdir. Emin Bey te- test ettiniz mi bakayım?
Abi şu an bir yere bakıyorum. Ve birini ben aradım bulamadım haritadan. Öyle bir yere saklanmış.
Ya deme deme. İşim zaten zor. Evet, buralarda birisi yok gibi. Oğlum daha bulacağım bir sürü kişi var. Buralarda yoksa işim sakat ha. beş dakika geçmiş. O zaman şöyle bir çark çevirelim. Bakalım çarktan ne çıkacak. Şöyle bir durayım. Bakalım çarktan ne çıkacak. Evet. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Bakalım ne çıkıyor.
Render mesafesini kapat beş dakika. İyi, çok iyi bir şeyle başladık arkadaşlar. Burada yapacağım şey render mesafesini sıfırlıyorum. Görüyorsunuz, önümü bile göremeyeceğim zaten. Neyse, biraz daha aramaya devam. Şöyle bir basit yerleri aramaya çalışayım. Mesela bak, önümü göremiyorum ya. Hı, şu beş dakika boyunca şu otoparkın içini arasam iyi olur mu? Bence iyi olur. Otoparkın içinde biri var mı? Hemen bunu bir test edelim. Tabii de her köşesine bakmam gerekiyor.
Abi yok yok. Yok abi yok.
Yok mu? Öyle mi olmuş ya?
Yok abi.
Öyle mi olmuş ya? Bence saklanmak için çok ideal bir yer burası ama.
Abi otoparkta ne iş olur insanların?
Değil mi?
Değil mi?
Allah Allah. Ne gerek var ya? Şu aralara bile saklanmış olabilir. Evet. Selamun aleyküm. Var mı burada biri? Allah Allah. Ben çok umutlarla gelmiştim buraya. Benim, beni niye kandırıyorsunuz? on beş dakika da çok uzunmuş ya. beş dakika boyunca bu şekilde kullanmak da zor arabayı. Evet. Burada kimse yok. Beni oyalamışlar. Başka tarayabileceğim bir yer. Valla bu açıyla hiçbir yer göremiyorum arkadaşlar. Dibinizden bile geçmiş olabilirim. Burada birileri var mı acaba? Böyle bir bakalım. Hmm, benim bu yerleri bir birazdan tekrardan aramam gerekiyor. Oğlum nereden çıkacağız lan buradan? Çıkışı bulamadım.
Abi biri bir yere girmişti, nasıl girdi, bir saattir uğraştım bulamadım.
Deme.
Abi beni oyundan at, yerim çok iyiydi.
Geçmiş olsun. Bir kişi daha gitti yerinden attığı için. Evet, beş dakika neredeyse doldu zaten. O yüzden artık kapatıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Kurtuldum şundan. He, artık görebiliyorum ya. Ben buraları bir tekrardan arayacağım. Şu banko gideyim, bir limana bir bakayım. Limanda belki birileri vardır. Banko.
Evet abi git bak bence de.
Abi limana en son baksan olur mu?
Olur.
<laughs>
Limana bir giriyorum. beş kişi yan yana böyle üst üste binmişler. Evet, gidelim bakalım var mı?
Abi gelme. Abi gelme. Yaklaşma daha. Abi gelme.
Burada bir numara seziyorum. Kimse yok mu lan burada yoksa? Allah Allah. Hmm. Burayı da detaylı aramayacağım öyle. Hızlı hızlı geçiyorum bakalım. Her yere bir tekrardan geleceğiz. Bir bakacağız. Şimdi çarklardan güzel bir şey çıkıp beni kurtarması gerekiyor. Yoksa işim zor. Ha?
Abi sakın o e- eğrimli rampaya gelme.
Tamam, gelmeyeyim.
Abi bu sefer zor saklamışlar, ben bile <laughs> bulamıyorum.
Deneyimli mi oğlum bunlar? Bak dedim ben size bir saat az diye.
Abi benim yerim nasıl?
Senin yerin nerede? Söyle bana hemen bakayım ben nasıl olduğunu. Burada da bulamadım kimse. Süre daralıyor bu arada. Oğlum kimse mi basit saklanmadı böyle ya? Emin ne diyorsun? Böyle aşırı basit saklananlar var mı?
Abi şimdi bazıları çok fazla yere saklamış aynı yere.
Ha, öyle bir info diyorsun ha. Güzel. Acaba hmm.
Ama bulamazsın abi çünkü zor saklamışlar. Ben biraz baktım öyle bir kişiyi gördüm, diğerlerini bulamadım.
O kadar ha.
Evet.
Tamam. Öncelikle şu dönme dolabı tamamen, o dönme dolabının orayı tamamen bir bitireceğim. Buralara giren çıkan var mı? Eğer burada bir kişi bulamazsam yok artık diyeceğim. Süremiz azalıyor. Bulmam gereken daha çok kişi var.
Şimdi ben bir çark çevireceğim. Allah'ım hadi ne olursun güzel bir şey çıksın. Bir kişi daha bulayım. Süre çünkü azalmaya başladı. Bakalım şöyle ne çıkacak. Haritada bölge belirleme çıktı. Bu ne işime yarayacak tam olarak benim? Emin, haritada bana bir tane bölge söyleyeceksin.
Evet.
Ben de ona göre şey yapacağım. Bölgeyi şöyle düşün. Burgerin altı ve üstü olarak düşün. Tamam mı?
Evet.
Bana ona göre bir de sağ üst sol üst diyebilirsin. Ama neye göre sağ üst?
Da kişim var diyeyim, daha çok kişim var diyeyim.
Aynen. Onun infosunu ver bana daha çok. Çünkü başlangıçta olduğumuz için.
Abi şimdi haritanın bir dakika sağ alt kısmında daha çok kişi var.
Sağ alt. Yani neye göre sağ alt oluyor?
Evet abi, senin gezdiğin civarlar sağ alt oluyor.
Ha, buralarda. O zaman arkadaşlar ha.
Ama ama bulamazsın sana dediğim. <laughs> Öyle saklamışlar ki.
Evet, o zaman şöyle bir risk alayım. Çok uzun sürecek ama ben şu otoparka bir giriyorum arkadaşlar. Otoparkta en azından bir kişi bulmak istiyorum. Ya buraya bir kişi saklanmış olsun. Ne olursun. Evet, selamun aleyküm. Eğer burada da yoksa çok büyük vakit kaybedeceğim. Büyük ihtimalle yarışmayı saklananlar kazanacak. Çünkü burası çok büyük. En azından bir kişi burada olmuş olması lazım. Emin Bey hoş geldiniz. Şimdi senin olduğun yer çok kalabalık dediğine göre burası da sayılabilir bölge olarak belki. Keşke basık olmayan bir arabayla gelseymişim. Gidemiyorum. Emin nasıl yardımcısın? Bana yardım etsene biraz ya.
Abi doğru sularda yüzüyorsun diyeyim.
Oy. Aha, buldum. Oh be, sonunda ya. Bak nereye saklanmış görüyor musun?
Abi yapma ya, yapma ya.
Yapacak bir şey yok. Şöyle isim.
E abi kahve ısmarlayayım burada.
Olmaz abim. Haydi haydi. Süren var zaten. Kutay'ı şutlayalım lütfen. Teşekkür ederiz. Görüşürüz Kutay'cım.
Görüşürüz abi.
Evet, bir kişi daha bulundu. Üst bak, burada biri varsa Emin'in verdiği infolara göre çok fazla bitişikte insanlar var diyor. Otoparkın üst katında da bence birisi gelmiştir diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir üst kata girişimizi yapalım. Üst katta da varsa birileri çok iyi olacak. İyi ki buraya gelmişim diyeceğim. Burayı da bir tamamen temizleyelim bakalım. Şöyle sol taraftan başlayalım. Emin bu arada gözün üstünde olsun herkesin. Kimse hareket etmesin. Evet.
Şu an etmiyorlar.
Oha, bir tane daha buldum. Merhaba efendim. Kalbiniz küt küt atmıştır.
Ya abi ya.
Merhabalar.
Ben izlesem olmuyor mu haritadan yerinden kımıldamadan?
Olmuyor. Evet, hakkını da avladık. Görüşürüz efendim, görüşürüz.
Ya abi ya. Nasıl geldin ya?
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Şimdi Fener'e gideceğim. Fener'de kesin birileri oluyor. Ama gitmeden önce şöyle bir aralara girelim bakalım. Şu aralarda birileri saklanmış mı? Genelde şu aralara giriyorlar. Biz bu videodan en az beş altı tane çekmişizdir herhalde. O yüzden biraz deneyimliyim bu konuda.
Huzeyfe abi sana iyi bir haber vereyim mi?
Evet.
Abi beni harita dışına attı ya.
Harbi mi? Bir kişi daha elendi. Güzel güzel. Güzel. Mis gibi. Bir, bir kişi daha.
Yerini söyleyeyim mi abi?
Onu sonra yaparız derken birini daha buldum. Selam. Ben yokum yazıyor. Yokum ben.
Abi var ya saklanamamıştı. Son saniyede girdi oraya.
Harbi mi? Olsun. Buldum bir kişi daha. Evet. Atabilirsin odadan. Kimdi bu?
Berk.
Berke güle güle diyoruz. Şuralara giren çıkan var mı? Bir aralara bakalım. Bir arabayla bir atlayalım.
İyi açılıyorum he. Böyle açılırken de bir joker çevirelim bakalım. Belki işinize yarar, belki <laughs> benim işime yarar. Heh, şuradan bir aralara girelim. Buralara bile giren var yani. Şöyle.
N P C taklidi yapıyordu.
Abi sen beş dakika önce birinin gözünün önündeydi senin. beş dakika önce göremedin.
Harbi Ha- harbi mi?
Evet.
Olabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Yorumlarda yazın. Ya da ben videoda editlerken görürüm zaten büyük ihtimalle. Yarışma esnasında.
Abi seninle çok fena dalga geçecekler.
Harbi mi? O kadar mı?
O kadar.
Deme, deme.
E, Bilmiyorum, kamera açındaysa onlar görmüştür.
Evet.
Çünkü göz önündeydi.
<laughs> Olabilir. Şöyle bir çarkımızı çevirelim. Evet, bu sefer çarktan ne çıkacak bakalım. Hadi bak, kolay bir şey. Biraz daha bulmam lazım. otuz saniye boyunca drone çıktı. Güzel. otuz saniye boyunca drone kullanabileceğim. Drone'u böyle kaliteli bir yerde kullanmam gerekiyor. O yüzden fenerin tepesine çıkacağım. Hemen otuz saniyelik kullanım yapalım. Evet, N P C arabalara dikkat etmem lazım. Çok büyük sıkıntı çıkarıyorlar. Kesin var, gözümün önünde N P C bir araba vardı. Ben onu fark etmedim. O yüzden dalga geçiyorsunuz benimle. Neyse, drone'umuzu kullanıyorum. otuz saniye başladı. Şöyle bir drone'la fenerin etrafına bakayım. Böyle taşlık alanlarda var mı birileri diye. Buralarda kullanalım. Galiba fenerde yoksunuz ha. Buralara da girmeyeceğinize göre. Şöyle etrafa da bakayım da. Buralarda falan saklananlar vardır. Evet, otuz saniye bitti bitiyor. Burada kimseyi göremedim. O yüzden buradan gidiyorum artık. Biri de varsa kikir kikir gülüyordur şimdi. Emin bir info isteyebilir miyim? Şu yeni gelen bölgelerle alakalı. Oralar çok zorlayacak beni.
Nasıl bir info abi?
Yani orada varlar mı? Genel olarak var mı? Yeni bölgeleri kullanıyorlar mı?
Abi bizim
Ama böyle gerçekten yeni bölgenin ta kendisi böyle. Bu tarz böyle bir info verebilirsen çok makul, makul olacak, makul.
abi info veriyorum. Bizim Saklambaç'taki katılımcılar yeni güncellemeleri sevmemiş.
Öyle mi dersin? Yeni güncellemeleri sevmemiş diyorsan güzel.
Evet.
Bu benim çok işime yarar. Yine de şuralara bir bakalım.
Ha, bu arada dört kişi kaldı.
Ha?
dört kişi kaldı. Birkaç kişi attı.
Harbi mi?
Evet.
Güzel. Benim için çok iyi. Odadan kaç kişi atmış oldu o zaman?
Vallahi üç kişi attı galiba.
Çok iyi.
Komok vardı. Ali, Ali vardı.
Tamam. Tamam, çok iyi. Uzun süre oynadım.
Abi Ali'nin önünden geçmiştin. Ali'yi görmedin sen, önünden geçtin Ali'nin.
Onu videoda bakarım. Evet, dört kişi kalmış şu anda. Bakalım, aynen odada altı kişiyiz. dört kişi kalmış. Baya bir kişi elenmiş. Yazık olmuş vallahi. Yapacak bir şey yok. Ama uzun süre oyunda kaldığımız için oyundan atması normal. Telefon ısınıyor. Bilmem ne oluyor ama demek oluyor ki dört kişi de buluruz herhalde diye düşünüyorum. Hemen bir çark çeviresim geldi bu arada. Bir çark çevirsek mi? Şöyle bir Bir çark daha çevirelim bakalım.
Çevir abi.
İşime rast gelir belki. Evet, çarkımız dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hadi oğlum güzel bir şey. beş dakika boyunca sis ekle. Bak bu var ya en istemediğim şeydi. beş dakika daha kazandınız. Helal olsun. Çok zor. Böyle gerçekten bakın şimdi yapıyorum. Aynen sis bu şekilde gözükecek. Oğlum hiçbir şekilde gözükmüyor ya. Sen ne yapsana Emin?
Hani info vermiştin ya bana, yer söylemiştin. O infoyu doğru düzgün bir şekilde <laughs> derken bu arada.
Ha, evet.
<laughs> Selam. Merhaba Smart kardeş.
<laughs> Alas.
Ah, evet.
Hızlı buldum. İçeri falan saklansaydın ya bir tık daha geç bulurdum.
İçeriye saklanacaktım da süre yetmedi.
Evet. Bir kişi daha eledik. Alazı da alalım. Kaldı üç kişi.
Abi birisi hala otobüs.
<laughs> Harbi mi? Bu otobüs ne?
Abi otobüsü bulamaz.
Ama otobüs böyle şey dağlık mağlık bir yerlere fırlatmıştır kendini.
İmkansız.
Yok abi.
<laughs> Daha ile alakası yok abi.
O zaman nasıl bulamayacağım ki kocaman şeyi?
Abi pres makinesinde küçülttük biraz.
Evet, bu arada sisi kaldırabilirim. Artık yeter. beş dakika doldu. üç dakika mıydı lan bu? Yok, beşmiş. Şu an yirmi dört dakikamız var. Ve gerçekten zorlanıyorum. Bulamıyorum şu an. Aklıma bir yerde gelmiyor. Kocaman bir otobüs var. Otobüsü bulmamız lazım. Okey, çark zamanı. Çeviriyorum hazırsanız. Çevirdim. Hadi düzgün bir şey, düzgün bir şey, düzgün bir şey. Sıcak soğuk jokeri. Let's go. İşte bu. İşte buna ihtiyacımız vardı. Emin.
Evet.
Şimdi bana yardım et bakayım sıcak soğuk olarak.
Sürekli mi? Bir dakika ben ne kadar?
Bunu bir yani bir iki dakika yapsan yeter.
Tamam şu an öyle bir öyle böyle soğuk değil yani.
Tamam. Bunlar var ya aşağı yani bu taraflarda değil bunlar.
A- Antarktika.
Bak net söylüyorum. Yukarıda incelemediğim yerlerde bunlar. Lan Emin ne ceza kesiyorsun lan? Benden değil misin?
<laughs>
Allah Allah. Evet Emin, bir daha söyler misin lütfen, rica ediyorum.
Abi şu an ılık böyle. Böyle yavaş yavaş sıcak oluyor. Şu an böyle biraz daha yavaş yavaş kaynama derecesine çok yaklaşıyor.
Biz... Tamam, bu Joker bu kadar yeterli. Demek ki burada bir yerde yani. Şöyle bir yukarılara çıkalım şuradan. Derken <laughs> buldum. Oğlum ben buradan geçmiştim. Sa- Lan Falcon var ya. Sağıma baksam görüyormuşum seni ya.
Evet dediğim buydu. <laughs>
Allah'ım ya. İyi, Falcon'u da eledik.
Falcon helal olsun.
Allah. Bak bu sıcak soğuk olmasa hayatta bulamazdım. Kaldı iki kişi. Yusuf ve Baran. Bir tanesi otobüs. Diğeri de Smart mı?
Diğeri bilmiyorum. Smart değil ama. Smart'ların hepsi bitti.
Tamam, güzel o zaman.
Yani bulamazsın onları.
Şimdi İkisi de mi çok iyi?
Abi biri çok zor zaten. Diğeri de çok zor.
Allah Allah.
Ben sakladım yani birini.
Hemen serisinden bir Joker daha istiyorum. İnşallah işime yarayacak bir Joker olur. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Hız düşürme on üç dakika. Hızlı modda gideceğim arkadaşlar. Yani hız sabitleyici yapamıyorum maalesef. Ona sabitlemiyor ama ha, yavaş gideceğim yani üç dakika boyunca. Ve bu arada on sekiz dakika kaldı geriye. Onları bulmam için on sekiz dakikalık bir zaman. Ama böyle yol bitmez ki. Nasıl bitecek bu yol? Hemen bir Joker daha. Joker'e ihtiyacımız var. Hadi düzgün bir şey. Ne olursun düzgün bir şey ya. Kaybedeceğim yoksa on beş dakikam kaldı. Hadi ipucu Joker'i. Let's go.
Emin Bey, bana ipucu vermek zorundasın.
Evet. Şimdi nasıl bir ipucu vereceğim yani.
Şimdi ya bilmiyorum onu yani, bana şey dersin, kapalı bir alan, açık bir alan ya da şu taşın üstünde, çimenin üstünde, toprağın üstünde ya da işte çok yanlış yerlerde arıyorsun tarzı ipucular istiyorum senden.
Abi şimdi
Çok belli etmeden.
abi şimdi bir tanesi çimenle kamufle.
Çimenle kamufle mi? Tamam.
Aynen, bir tanesi çimenle kamufle olmuş ama yine bulamaz.
Tamam. Tamam, bu info yeter bana. Arkadaşlar tüm çimenleri arıyoruz.
<laughs>
Tüm çimenleri arıyoruz. Ne nerede çimen, çimen varsa, çalı varsa arıyoruz. Bu galiba şeylerde daha çok. Aralarda içerilere falan girmiştir diye düşünüyorum. Oğlum şakasız bu arada bir şey diyeyim mi? Otobüs galiba sona kalacak. Evet, son on dakika kaldı. Hemen bir joker daha kullanacağım. İzninizle. Hemen bir joker daha patlatıyorum. Hadi kolaylaştıracak işimi. Drone falan olursa çok iyi olacak. Gel. Aynısı geldi. Dur bir daha. Hadi. Bu da geldi. Bir tane daha. Gelenleri kaldırsam iyi olacakmış ya. Hadi. Hadi oğlum. İlave beş dakika süre kazandım. <laughs> Çok iyi. Tamam. beş dakika sürem oldu ilave. on dakika kalmıştı, artık on beş dakika kaldı. Emin. Yoksa comeback mi geliyor? Dur gaza geldim bak beş dakika çıkınca. Şimdi çim çimen bir şey dedin. Kamufle olmuş dedin. Var ya, bu tarz bir yerlerde olabilir mi? Buralarda falan. Şöyle bir girelim şuralara. Bak ben buraları girdim baktım ama o kadar detaylı değil. Ve buraya kimse saklanmamış. Oğlum buralar neresi böyle? Neyse. Son on, on dakika yine. O yüzden çark çevirme zamanı. Evet. Hadi bakalım. Drone gelsin ya. Drone çok önemli. Bakalım ne gelecek? Yine gelen geldi. Sıcak soğuk geldi. Render mesafesini fulle beş dakika diyor. Abi bu ne işime yarayacak bilmiyorum ki ya. Render mesafesini fullleyelim bari. Bak şu şekilde fullüyoruz arkadaşlar. beş dakika boyunca bu var. beş dakika sonra son bir joker daha kullanacağım. Sonra kazandık kazandık. Bulduk bulduk. Yoksa maalesef kaybedeceğim. Ya nasıl bir yere saklanmış olabilirsiniz ya? Bu pazara detaylı arama yapmamıştım ben. Pazarın içinde bir yerde olabilir mi şöyle? Şu aralarda falan. Yok ya, buralara baktım zaten ben. Çim çimen şey dedin. Şöyle orkalara falan girmiş olabilir mi? Şu Hacı abiyi sorayım belki. Hacı abi selamünaleyküm. Gördün mü burada bir tane otobüs? Görmemiş. Oo, buralarda falan olabilir mi lan acaba? Oğlum <laughs> nasıl yerler buldum saklanacak. Buraya baktık zaten. Son beş dakikaya gireceğiz. İzninizle son bir çark daha çeviriyorum. Başka çevirmeyeceğim. Ne çıkarsa artık. Ve bir daha çevireyim. Aynı şey çıkmasın. Yine aynı şey çıktı. Aynı şeyler çıkıp duruyor. Tamam. Çıkardım hepsini. Bakalım ne gelecek. <laughs> üç dakika boyunca geri geri git çıktı ya. Drone bekliyordum. Evet, sadece R'de kullanacağız arkadaşlar.
Abi aldık biz bunu.
Evet, aldınız ya. beş dakika kaldı zaten. Geri geri otuzla gidiyor araba. Vallahi bravo arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, geri geri gitme bitti neredeyse. Son iki dakika, ikisini de bulmam imkansız. Ah ah, başaramadık abi. O zaman burada bitiriyorum arkadaşlar. Pes ediyorum. Ve yarışmamızın süresi bitmiştir.
Nasıl ipucu vereyim?
Abi yarım saattir gülüyoruz ya.
<chuckles>
<laughs> Var ya, chatten öyle bir gidiyoruz ki.
Harbi mi?
Evet.
Abi
Abi şimdi
Ben yazmıyorum chat'e.
Yusuf'un yanından bin defa geçtim. Abi Yusuf'la belki göz göze geldin. O kadar diyorum sana.
Allah Allah.
Ha, benim araba kaymış bir de.
Yusuf'un
Evet. Evet arkadaşlar, sonucunda bakacağız. Ya burada mıydı gerçekten?
abi burada bir yerdeydi.
Gel abi benim yerime de bak.
Burada neredeydi?
Çimen söylemeyin. Çimenle bir yere kamufle olmuştu yani. Sen gittin sonra oraya bakmaktan vazgeçtin. Yürüyerek gittin yani.
Geliyorum.
Y- yürüyerek mi gittim?
Evet, arabadan indin.
Bak ben, bana bakın. Yok orada değil. Diğer tarafa gelin.
Abi diğer ipucu da vereyim. Bir, yer, bir diğerine bakmadın, bir yerine bakmadın ya. Şu diğer yukarı çıkan yolun altına bakmadı. Baktın, buna bakmadın. Buna bakacaktın, vazgeçtin. Bunun altına
Ha.
Bak ben buradan çıktım.
girdiydi. Ve arabasını öyle bir basmış ki Pagani almış, içeri girmiş.
E, e tamam, ben buraya geldim zaten.
Şöyle. İşte abi içeri bakmadın sen.
E, girmedi ki aracım benim içeri. <laughs> Keşke karakterle girseymiş. Ar e, buraya nasıl giriliyor? Pagani gel gir bakayım bir daha.
Yine söyleyemedim.
Dur iç kamerayı alayım. Buga geliyor. Heh.
Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar ben ben bunu nasıl bulayım?
İçeri girmiş.
En azından bak buraya kadar geldim. Aracım giriyor olsaydı buradan ben buraya zannettim ki burası girilmiyor. Bug'lı. Bak mesela aracım giriliyor olsa girerim. Karakterle de giremiyorsun ki buraya. Bakın şöyle giriliyor mu karakterle? <laughs>
Karakterlerle de girilmiyor. Sadece arabayla girilmiş.
Ya oğlum, o zaman ben burayı nasıl bulayım? Arkadaşlar bakayım şöyle giriliyor mu bununla?
Arabayı basmış.
Yok. O zaman
Dur Emin abi ben içeri götüreyim.
benim benim bunu bulamamam çok normal arkadaşlar. O yüzden e, yapacak bir şey yok. Ben oto
Abi gel
Hayır.
şimdi otobüsü merak ettim. Hadi gidelim.
söylemeyin.
Abi otobüs
Abi şimdi pazarın pazarın orada bir yerde yani.
Pazarda mı bir de? Pazarda olamaz.
Evet ipucu vermeyin. Yani.
Pazarda olamaz ya. İnanmıyorum pazarda olduğuna. Çok dikkatli bakmadım ama yani pazarda nerede olabilirim koca otobüs? Şu arka tarafta mı? Dur drone açayım. İşte bir drone özelliği gelse.
Ben anladım nerede. Ama nasıl girdi oraya?
yaptık bir şeyler.
Ha, burada mıydı? Ya oğlum ben sana sahil dedim işte. Burası sahil değil mi?
Burası sahil değil yani.
Lan nasıl değil ya? Devam işte sahilin. Bak aşağıdan geliyor. Ben buraya vallahi bakardım. Önceki yarışmada da baktım zaten buraya. Ama sen sahil değil dedin. O yüzden
Ya burası sahil değil ki. Aslında ilk baş sahile saklanmıştı. Şu taşlık var ya en sondaki. Orada harita dışıymış.
evet.
Orada da bulamazdın. <laughs>
Ya ben burası o işte o info, ben direkt dedim ki buraya bakmayayım. Çünkü buraya gitmek için aşağıdan dolanmam lazım ve oradan devam etmem gerekiyor. Drone olmadığı için e, buna da üşendim. O yüzden buraya bakmadım.
Abi otobüs en iyisiymiş değil mi?
Ya bahane bulayım ya.
Yo, ya otobüsü bulabilirdim belki ama Pagani'yi hayatta bulamazdım.
Abi otobüs salla ya.
Yus Yusuf hayatta bulamazdım. Çünkü arabam girmiyor zaten. Çok dikkatli bakmam lazımdı gidip oraya. O da zaten yok artık. Ama iyi yaklaşmışım he. İyi düşünmüşüm koca haritada oraya gitmeyi. Evet, maalesef kazanamadık abi. Başaramadık. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, vallahi çok yoruldum ama aşırı eğlendim. Çok zordu benim için bu mücadele. Ama çok eğlendim. Eğer isterseniz bunun devamını çekebiliriz ama aylar sonra gelir büyük ihtimalle. Yine de bu videoya desteğinizi belirtin. Eğer hoşunuza gittiyse saklambaç modu, bir like'ınızı yapıştırın. Ona göre devam ederiz. Saklanan herkesi tebrik ederim. Kaybettik. Başaramadık. Ne yapalım? O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.